Başlamıştı. yirmi Ekim iki bin on bir tarihinden itibaren de aile içi faaliyetleri.
Kütahya Valiliği bünyesinde Aile İçi Sevgi Kurulu tarafından açılan Evlilik Okulu'nun ilk değerlendirme toplantısı yapıldı. Kurumların bir yıl içinde ailenin önemi, aile içi şiddet, İslam'da evlilik, eşler arası iletişim gibi konularda yaptığı faaliyetlerin sunumu yapıldı. Vali Kenan Çiftçi, insanlar bilgilendikçe, ilgileri arttıkça mutlulukların katsayıları da artıyor. Bu çalışma ve bazıları mükerrer olmak üzere toplam bir milyon altı yüz bin kişiye bu konuları anlatmış olduk. Buradan şunu algılıyoruz. Kütahya'da ulaşamadığımız aile kalmadı. Aşağı yukarı biz herkese bunu ulaştırdık. Böyle kabul ediyoruz dedi. Vali Çiftçi, eğer biz bu projeyle sadece bir çiftin boşanmasına engel olabildiysek ne mutlu bize. Biz bir ailede fikirleri, düşünceleri mutlu kılabildiysek ne mutlu bize dedi.
Bir çiftin boşanmasına engel olabildiysek ne mutlu bize. Biz bir ailede değiştirebildiysek fikirleri, düşünceleri, mutlu kılabildiysek ne mutlu bize.
Bu arada evlilik okulunda başarı gösteren iki örnek çifte de sertifikaları Vali Kenan Çiftçi ve Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Karaaslan tarafından takdim edildi.
Şöyle bunu.
Kütahya'da Aile İçi Sevgi İl Kurulu tarafından Akkent Mahallesi bölgesinde Aile Sevgi Ormanı oluşturuldu. Oluşturulan bölgeye ilk fidanlar Kütahya Valisi Kenan Çiftçi ve eşi Habibe Çiftçi, Kütahya Belediye Başkanı Mustafa İça ve eşi Zafer İça, Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Karaaslan ve eşi Cemile Karaaslan ve Vali Yardımcısı Mustafa İngenç'in eşi Ayşe İngenç, İl Sağlık Müdürü Doktor Kamil Türkmen ve Doktor Şeniz Türkmen, kurul temsilcileri, daire müdürleri ile sivil toplum kuruluş temsilcileri ve eşleri tarafından dikildi. Protokol ve eşleri tarafından Aile Sevgi Ormanı'na ilk günde altmış fidan dikilirken, isteyen vatandaşların da buraya istedikleri kadar fidanı toprakla buluşturulabileceği belirtildi.
Dolaşma yeri haline geliyor.